Dostlar, dün göçük altında 285 tane insan Soma maden ocaklarında ölü çıktı. Onları biz tanıyoruz. Roboski'den tanıyoruz. Çok daha öncesinden Maraş'tan, Çorum'dan tanıyoruz. Onları daha geçtiğimiz 10 yıl içerisinde Tuzla'da ve Aliağa'da ve çeşitli tersanelerde kaybettikleri, iş kazası dedikleri onlarca işçi cinayetinden tanıyoruz. Bu iş kazası diyorlar. Takdiri ilahi diyorlar. Bu işin fıtratında var diyorlar. Bizler biliyoruz ki bu iş kazası değil, bir katliamdır.
İş kazası değil, bu bir katliam.
İş kazası değil, bu bir katliam. İş kazası değil, bu bir katliam. Buna iş kazası diyenler, bu bir katliamdır diyerek sokağa çıkanları, Soma'nın acısını, öfkesini sokağa taşıyanları siyaset yapmakla suçluyorlar. Utanmadan, sıkılmadan sokağa çıkan insanları sokakta yürürken gözaltına alıyorlar. Söylediğimiz sözü ifade etme hakkını elimizden alıyorlar. Dün gece bu sokakta 20'yi aşkın insan sokakta yürürken, hiçbir suçu yokken, sadece evine giderken gözaltına alındı. Devlet, yani onları gözaltına alanlar onlara nasıl bir suç yükledi bilemiyoruz. Ama şunu çok iyi biliyoruz. Devlet katliamlarının hesabını sormaya devam edeceğiz. Gözaltılarınız, baskılarınız, sansürünüz bizi yıldıramaz.
Gözaltılar, tutuklamalar, baskılar bizi yıldıramaz.
Gözaltılar, tutuklamalar, baskılar bizi yıldıramaz.
Gözaltılar, tutuklamalar, baskılar bizi yıldıramaz.
Dün birçok örgüt ve sendika gibi İzmir Yenikapı Tiyatrosu da saat 9.30'da Konak Meydanı'na yürüyenlerin arasındaydı. Sonrasında sokakta Soma halkının öfkesini dillendirmeye, Soma halkının acısını anlatmaya devam etti. Bu yüzdendir ki bir oyuncumuz yürürken çevik kuvvetin saldırısıyla gözaltına alındı. Bu sabah saat 5.30'da kendisi gibi gözaltına alınan insanlarla birlikte serbest bırakıldı. Bir kez daha söylüyoruz. Bundan 10 gün önce iddianamenizde sormuştunuz. Yenikapı Tiyatrosu emri nereden alıyor diye. Biz o zaman da söylemiştik. Emri Shakespeare'den, Adorno'dan alıyoruz. Ama en önemlisi emri vicdanımızdan, Soma'da katledilen insanların yüreklerinden alıyoruz.
Yenikapı susmadı, susmayacak. Yenikapı susmadı, susmayacak. Yenikapı susmadı, susmayacak.
Bugün burada bir saattir bir oturma eylemi gerçekleştirdik. Soma'da yaşananlar devam ediyor. Hala göçük altında 600'ün üstünde işçi olduğundan bahsediliyor. Hatta 400 tane işçinin üstüne ölü toprağı serildiği iddia ediliyor. 400 tane işçi göçük altında kalmaya terk edildiği iddia ediliyor. Belki de dünya tarihinin gördüğü en büyük katliama tanıklık ediyoruz. Bu çağın şahidiyiz. Bu çağın tanığıyız. Ama aynı zamanda bu çağın davacısıyız da. Ve davacı olarak bu insanlardan, katledenlerden mutlaka hesap soracağız. Soma'nın hesabı Maraş'ın, Çorum'un, Tuzla'nın olduğu gibi mutlaka sorulacaktır. Tersaneden madene kazanan biz olacağız. Emek olacak, işçi sınıfı olacak.
Katil devlet hesap verecek.